Genç erkekler altmış beş kilogramda Tayfun Güven, kırmızı köşe, Ensar Elikoğlu, beyaz köşe hazırlansın. Bu karşılaşmadan sonra genç erkek altmış beş kilogramda Tayfun Güven, kırmızı köşe, Ensar Elikoğlu, beyaz köşe hazırlansın.
Süpersin abi. Ya ne bir şey yok be. Ağzını burnunu dağıt çocuğun lütfen. Senin için fark etmez abi.
Hadi Emre. Hadi Emre.
Vur bir tane daha.
Arka ayak. Arka ayakla çak. Çak. Bir tane vursa var ya.
Bellekte olur diye kaydetmedi gerisini. Tamam çık işte.